Evet, sevgili Bulancaklı hemşehrilerim, yine e, mega projelerimiz içerisinde bulunan Millet Bahçesi e, çalışma alanı içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatıyla milletvekillerimizin e, ısrarlı takipleri, bizlerin ısrarlı takipleriyle beraber Bulancak Belediyesi öncülüğünde, önderliğinde burada bulunan e, otuz altı tane konut e, acele kamulaştırmayla beraber kamulaştırıldı. Ondan sonra da Millet Bahçesi projemiz e, ihaleye çıktı ve ihalesi olduktan sonra da milletimizin hizmetine girmek için müteahhit ekip tarafından çalışmalar başlatıldı. Görmüş olduğunuz gibi e, çalışma alanımız şu anda kazı ve harfiyatı alınıyor. Biliyorsunuz burada yerin altı otopark. Yine e, otoparktan sonra üstünde insanların sosyal yaşamlarının ihtiyaçlarını karşılayacağı bütün hizmet e, alanları var. Bunların içerisinde kütüphane var. Bunların içerisinde çay ocağı var. Bunların içerisinde idari bina var. Bunların içerisinde restoran var. Bunların içerisinde yürüme, koşma e, alanları var. Yine bunların içerisinde bisiklet yolu var. Yine e, buranın içerisinde e, seyir terasları dediğimiz deniz izleme teraslarımız var. Yine bunların içerisinde çocukların da bolca kendilerine zaman ayıracağı, eğleneceği, enerjilerini harcayabileceği bir alan olarak bir yıl içerisinde milletimizin hizmetine girmiş olacak.
Mega projemizin olduğu alandayız. Şu anda temel e, hazır, harfiyatları yapıldı. E, artık beş ay gibi kısa bir sürede e, müteahhit firma e, inşaatın, belediye inşaatının kabasını bitireceğini söylüyor. Daha sonra da belediye, eski belediye binamızı yeni belediye binasına taşıyacağız. E, yeni e, eski belediye binasını yıkmak şartıyla da görmüş olduğunuz yerin altındaki e, alanı da kazıyla beraber öndeki esnaflara kadar götüreceğiz. bin üç yüz metrekarelik meydanımız böylelikle üç bin üç yüz üç bin beş yüz metrekare bir meydana dönüşmüş olacak ve yerin altı da e, milletimize otopark olarak hizmete girmiş bulunacak. Değerli hemşehrilerim, e, bu görmüş olduğunuz alanda yine öğretmen evinden başlayıp iskele başına kadar uzanan yerin altı otopark, yaklaşık on bin metrekare yerin altında otopark alanı oluşturduk. Yaklaşık beş yüz aracımız burada e, otopark ihtiyacını giderilmiş olacak. E, yine e, üzerinde de peyzaj ve yaşam alanlarıyla beraber gençlerin, hanımefendilerin, çocukların kendine, e, yaşların kendine alan bulacağı bir sosyal yaşam alanı olacak. E, burada aynı zamanda bir e, F beş e, ekonomik ömrünü yitirmiş bir savaş uçağımızın e, da, e, burada bir yer edindireceğiz. Yine e, paten, e, yürüyüş alanları, oturma alanları, gençlerin basket yapabileceği, e, kaydıraklara e, kullanabilecekleri, e, tamamen e, milletimize hizmet verecek ikinci bir millet bahçesi gibi de düşünebiliriz. E, bu da e, son etap betonunu döktük, e, otoparkımızla ilgili olanı. Bundan sonra artık üstüne ilgili çalışmalara kısa bir zaman içerisinde başlayarak Bulancak halkımızın yine bir yıl içerisinde hizmetine girmiş olan mega projelerimizden biri olarak e, sizlerle buluşmuş olacak.
Değerli hemşehrilerim, e, sizlerle paylaşmış olduğumuz mega beş tane mega projelerimizden bir tanesi de bisiklet yolu projemiz. E, Bu görmüş olduğunuz sahildeki düzenlemelerimizle beraber başlamış bulunuyoruz. E, Burada yürüyüş, bisiklet ve aynı zamanda aydınlatmalarla beraber ve her üç yüz metrede bir oturma alanlarıyla beraber vatandaşımızın hizmetine, e, hizmetine girecek olan bu bisiklet ve yaşam yolu Bulancak ilçemizde şimdiden hayırlı olsun. beş mega projemizden beşincisi olan Bulancak Otogalericiler sitesi milletimize hayırlı uğurlu olsun. Çok kısa bir zaman içerisinde tamamen bitmiş olacak inşaatımız. Bulancak içerisindeki galericilerimizin tamamen buraya taşımak şartıyla bu bölge aynı zamanda açık otopark olarak ve aynı zamanda da on dönüm arazi üzerinde milletimizin hizmetine girmiş olan bu ortam Giresun Ordu arasında da stratejik olarak daimi açık otopazar olarak hizmete sunulmuş olacak. Bu da mega beşinci projemiz olarak Bulancak'ın çevresini ve çevre, çevresini değiştirecek projelerimiz. Evet, bu ortamda elli bir tane dükkanımız var. E, bu dükkanlar ikişer, e, dubleks olmak üzere iki katlı. Ama e, bunun dışında da yine karayollarıyla anlaştık. Burayı satın almıştık. Arkadan da kiraladık karayollarından arazimizi. Yine kırk dört dükkan, e, dükkanda çok kısa bir zaman içerisinde burada hizmete girecek ve Bulancak'ta bulunan şehir içerisindeki kargocuları ve kargoculara benzeyen bazı e, iş ve ticari alanları da buraya taşımak şartıyla şehri tamamen rahatlatmış olacağız. Buradan da şehir içerisinde e, trafiği tıkayan kaldırım işgallerinde galericilerden sonra e, sürdüren kargocuların da kalkacağını müjdesini e, ve burada onlara yer ayırdığımızı e, siz sevgili hemşehrilerimizle paylaşmak ve bunun müjdesini vermek isterim. Hayırlı olsun.